Evet arkadaşlar. Brawl Stars'da ikinci bölümündeyiz. Kupa kasma ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ve şimdi kupa kasacağız. Ve 5000 almaya çalışacağız. Öbür videoyu görmüşsünüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi Lola'yı seçeyim. Lola'yı seçtim ve üçleme hesaplaşma seçeceğiz. Şimdi ben buradaki yeni etkinliklere bakıyorum. Ama üçlemeyi seçeceğiz. Evet, seçtik. Ve ekibimiz Edgar ve Devil var. Evet. O evet, alın. Çok iyi şu anda kupa kasacağız evet arkadaşlar. Onun için bize yükler lazım. Yani internet burada kötü gidiyor. O aman aman aman. Nite'yi alırız. Evet. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Evet. Nite'yi de hallettik. Nite'yi de hallettik. Evet. Burada Şek var. Şek'i de hallettik. İyi, efsaneyiz. Efsaneye ilerliyoruz. Efsane. Burada ultimizi attık. Ultimiz ilerliyoruz. İlerliyoruz. Evet, Stu var burada. Ay, Brock'muş Brock. Brock'u hallettik. Shelly'yi de hallettik. Arkadaşı ortaya çıktı. Poco var. Poco. Poco'yu da hallettik ve çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ekipçe çok iyiyiz. Kupa kasacağımız için tekrar oynaya basacağım yine. Çünkü tekrar oynada yine kupa var. Buradaki görevleri yapmamız lazım. Yarısını yapmamız lazım. Onun için. Evet, onları bekliyoruz. Onlar da geldi. Başlıyor. Hadi. Yine birinci olabileceğiz miyiz acaba? Evet. Yine aynı ekipteyiz. Yükü alıyoruz burada. Alalım yükü. Aldık. Tamam, çok iyi. Burada başka birisi var mı? Tamam, bizimkilerin yanına gidelim. Oo, bizimkiler bir başka kişilerle kapışıyorlar. Tamam, biz de yardım edelim onlara. Evet, bak ilerledik. Şu an ilerliyoruz. Bence meydana doğru ilerleyelim. Meydan karışıktır.
Evet. Evet. Bo'yu öldürdük. Brock. Brock'u da halledebilir miyiz? Brock'u Devil halletti. Nita var burada. Nita. Burada Poco Edgar'ı öldürdü. Biz de Poco'yu öldürdü. Çok iyi ilerliyoruz. İyi, iyi ilerliyoruz. Hallettik bunu. Edgar yine geldi. Bunu halledelim. Jesse'yi hallettik. Burada Ems var. Ems'i de halledelim. Ems'i de hallettik. Burada Nita doğdu. Nita. Nita'yı hallettik ve yine birinciyiz. Nita'yı hallettik ve yine birinciyiz. Efsane şekilde çok iyi ilerliyoruz. Bunlar gelmedi ama biz tek başımıza. Yani yeni gelecekler ama başka asker birisi. Evet, Kral gelmiş asker birisi ve de Nita gelmiş. Evet, internet donuyor, onun için kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Evet, ilerliyoruz. Aman aman aman, burada Şek ve Emz var. Hallettik. Kral bunları halletti. Burak var, Burak. Burak'ı da Kral halletti. Son savaşta yazdığı gibi. Evet, 9 yükteyiz. Evet. Burada karışık ortamlara girdik. Burada hallettik. Hadi. Haydi. Yine hallettik. Nita, Nita. Çok iyiyiz. Takım olarak çok iyiyiz. Ve yine kazandık. Efsane şekilde çok iyi oynuyorum nedense. Evet. Ne çıkacak? 200 altın çıktı. Ne çıkacak? 1100 altın çıktı. Evet, buradaki 50 gücü çıktı. Kötü ya. Evet, burada elmas alıyoruz. 10 elmas. Bu çok iyi. İstemiyorum. Bu da bak ekibimiz Tara ve Dynamike. Oo, Tara Beşiktaşlı sanırım. Quaresma yazmış ismine. Buradan bütün Beşiktaşlılara selam olsun.
Evet, burada iyi ilerliyoruz. Evet, bu da tavayı halletmemiz lazım, hallettik. Bu da geri çekti bizi. Yük aldık ama. Bak bizi öldürdü. Dynamike yaşa. Dynamike yaşıyor. Şu anda Brock'u bombalarını atıyor ama olmuyor. Tava çıktı. Evet, biz de doğduk. Tik var burada. Evet. Kolatlı çıktı. Burada ve şu an iki takıma düştük. İki takım. Evet. Ve yine öldük. Evet. Tava geldi buraya. Evet, burada. Ve bizimkiler halletti. Evet, ama ben şurada kötü oynadım. Nasıl iki kişi ölmüş. Ama yine bir görevi tamamladık. Evet, ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıktı? Rozet çıktı. Evet, burada ne çıkacak? XP çıktı. İyi ilerliyoruz. Evet, buradan ne çıkacak? Gözüm kapalı. Bastım. Yine bastım. Yine bastım. Ve Ender mi? 25 kilometre mi? Edgar. Full. Bir hiper şarjı olduğundan full olacak. Sonrasında Lola görevlere bakıyor. Yani bir galibiyetten sonra 8 biti 8 seçeyim. 8 biti seçtim. Evet, 8 1. Bakıyorum 8 bite. Ben 8 biti döndürdüm. 8 bit 8 8. Evet, maça başladık. 8 8 bite kazanabileceğiz mi? Lola ile 3 maçı kazandık. Ya da 3 mü 4 mü? Evet, 8 bit 3'ü aldım. Ekibimizde Frank ve Emz var. Emz gitti. Ben de bunun arkasından gideyim. 8 bit uçuyor. Evet, burada Emz halletti. Burada Emz'e yardım etmem lazım. Emz. Yardım ettim.
Evet, burada gaz var, gaz. Gaz hallettik şurası. Ama da Emz var. Emzi de hallettim. Burada bunu hallettim. Evet, burada sütü var, sütü. Evet. Aa, bunu öldürdü ama sonra ben de öldüm. Bu da tek başına kaldı. Bu da toplanıyor ve kazandık. Evet, kazandık. İyi oynadık 8 bitle. Bakıyorum. Bu biraz. Yani. Ne bastım? Üçlü hesaplaşma yine. Üçlü hesaplaşma bastım. Ve ekibimizde kimler var? İsimlerini bilmiyorum çünkü bir hafta önce başladım oyuna. İlerliyorum ben, bu taraftan ilerliyorum. Evet. Hiç kimse yok. Evet, bu da yok. Aa, bu da bu. Bu boyu vurmaya çalışıyorum lan. Çok yavaş 8 bit olduğu için boya değil. Ve bu bizi öldürdü. Evet. İsmi bilmediğim karakter. Evet, bu intikamımı al. Aldı. İntikamımı aldı. Bu iyi intikam. Evet, ben yine geldim. Ama güçsüzüm. Evet, internet donuyor. Dur, bu da bizimki halletti. Piper var burada. Piper'ı da halletti. Ve ismini bilmediğim karakter var. Onu da halletti. Nasıl karakter lan bu? Ah bu. Valla bizi bugün çok yaktı. Ve ikinci bitirdik. Bence bu oyunda kötü oynadım. Onun için 8 biti değiştirme kararı alıyorum. Evet, kimi seçsem acaba? Mico'yu seçeyim. Mico iyi karakter. Evet. Şimdi ekipte kimler var? Gold ve Nita var. Evet. Aldık 10 şöyle de atalım. İyi ilerliyoruz. Haydi. Bakınıyoruz. Yük aldık. Ama Gold burada öldü. Edgar öldü. Edgar da intikamını aldı. Nita geldi. Nita'yı da aldı. O bul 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 var. O Bull'u da hallettik.
Evet. Birisi geldi ama. İlerliyoruz. Çok iyi oynuyoruz bu maçta nedense. Oo, burada El Primo var. Ve bizi ultisini attı. Evet. Çok iyi oynuyor bu maçta nedense. Evet, burada yine başka El Primo var. Evet. Evet, bunu ben halledemedim ama Gold halletti. Sonrasında Shelly'yi hallettik. Shelly'yi hallettik. Nita ultisini attı. Evet. İlerliyoruz. İlerledik ama arkadaş ortaya geldi. Aman aman aman. Aman. Bala gel be. El Primo öldü, Shelly geldi. Canımız az. Kaçmamız lazım. İki tane arkadaşımız yok. Evet, El Primo bize doğru geliyor. El Primo sana intikamını almak istiyor sana bizden. Ama biz intikamını al. Yük almayalım. Zehirli bulutlardan ölürüz. Aman Allah. Evet, burada Shelly var. Shelly'yi halledebilir miyiz? Shelly kaçtı bizden. Ama olsun. Evet, 14 olasılık var. Nasıl halledebilir miyiz? Evet, El Primo doğdu. Gümüş El Primo. Bunu hallettik. Masayı da hallettik. Çok iyi ilerliyoruz. Tahmini bir 12 kill almışızdır. Frank'ı da hallettik. Burada Nita var. İki takım kaldık. Bir biz, bir de rakip takım. Ve biz hallettik. 14 kill almışım. Vay canına, çok iyi. Efsane şekilde çok iyiyiz. Evet. Yani 5000 yapmazsak 4700 yapalım. İyidir. Evet. Olsun da. Aldı iki. Biz gidiyoruz. İnternet birazcık kötü ama. İlklerden kötüydü. Şimdi düzeldi internet. Evet. Aman burada altın kostümlü Brock var. Brock'u da Edgar halletti. Edgar da halledebilecek mi? Hayır. Edgar show yapıyor bugün. Aa, öl. Hayvan vurdu bizi burada. Şu anda takım olarak çok görüyoruz. Poco sen dur. Sakın birisiyle sataşma. Evet, boyu halledebilir misin? Bunu hiç bilmiyorum. Evet. Hemencik. Ağla buradan. Ben de geldim. Ama zoruz. Şu anda 3 kişi geldi, biz 2 kişi.
İki vuruşta bizi öldürebilirdi Jessie. Jessie. Evet, Jessie. Jessie'den kaçmalıyız çünkü iki vuruşta bizi öldürebilir. Çünkü bizim canımız az. Edgar geldi. Şöyle de geldi. Jessie de geldi. Ultimi attım. Aman olmadı. Aman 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 aman. Aman aman hallettik bunu. Bu kızdan tek kaldı. Bu de tek kalıyor. Evet, aldık bunu. Evet, aldık. Edgar geldi. Ultimi attım. Şaka gibi. Kötü maçta birinci olduk. Evet. Bastık. Ne çıkacak? Mücevher çıktı. Ne çıkacak? Mücevher çıktı. Evet. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı ve hype atmayı.